Atasehir'in Sesi izleyicileri, bugünkü sokak röportajımızda vatandaşlara sorular soracağız. YouTube kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler.
E, şiddet uygulayan erkeğe ne denir?
Pezevenk denir.
En çok beğendiğiniz siyasetçi kim?
Recep Tayyip Erdoğan.
Peki siz Cumhurbaşkanı olsaydınız ekonomi düzeltmek için ne yapardınız?
Ne mi yaparım? Hmm, Serbest piyasayı kapatırdım.
Neden?
Serbest piyasa yüzünden zaten bu e, ülkenin ekonomik düzeni bu yüzden bozuldu. Herkes fiyatı kendi şekilde arttırırsa ekonominin önüne geçemeyiz.
E, ekonomisi nasıl? Ekonomi biraz biraz anlatır mısın?
Ekonomi çok iyi abi. İlk önce telefonumu çıkarayım. on bin lira çok iyi. Yaşasın Erdoğan. <laughs>
E görüyorsun kanka, insanlarda para yok diyoruz ama şu an meydanlarda mesela herkesin elinde bir poşet var. E, bu ekonomiyle ilgili bir şey değil bence, insanların kendisiyle ilgili bir şey.
Peki Cumhur Cumhuriyet Halk Partisi'nin istikrarlı gelemiyor abi. İstikrarlı kimin gelmesini istiyorsunuz?
Vallahi iktidara iktidarı yapabilen biri gelsin ya. Cumhur ya da C H P'ymiş, AK Parti'ymiş, M H P'ymiş. Yani H D P yapıyorsa H D P gelsin, C H P yapıyorsa C H P yapsın. İlla biri gelecekse iyi insanlar, yani iyi biri gelsin ya.
Anladım abi. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Abi Cumhurbaşkanı olsa ülkeyi neyi değiştirmek isterdin?
Değiştirmek, ne değiştirmek isterdim? Valla kardeşim asıl konuşayım ya. Şu anda kentsel dönüşüm e, şeyini değiştirmek isterdim. Yani çok ça- çarpık yapılaşma var. Yani e, belediyelik e, aralarında e, belediyelik içinde e, e, yani plansız e, şey, e, kentleşme var şu anda. Ben ona karşıyım mesela. Ben Cumhuriyeti sormuş olsam e, bu ağırlığımı belediyelere vermiş olurdum yani.
Başka abi.
Yetki
Başka ne değiştirmek isterdin abi?
Vallahi şey diğer konulardan gayet şey ben olumlu görüyorum yani şu anda. Cumhuriyet'in yapmış olduğu şeyler.
Peki abi ekonomisi nasıl?
Ya ekonomik şu an uluslararası çökük, çökmüş vaziyette yani. Şimdi tek taraflı Türkiye üzerinden konuşmayalım. Yani e, benim şu anda çocuğum bile Almanya'da, Avrupa'da o bile ne sıkıntılar yaşıyor. E, belli sıkıntıları e, aşamadan geçeceğiz ya tabii ki yani. Şimdi hepimiz e, krizdeyiz yani yalan yok. Ekonomik madde olarak iyi desek iyi, de, iyi değiliz şu anki pozisyonda ama e, yani sabretmemiz lazım. İ- İnşallah iyi günlerde olacak yani ben ben öyle ümit ediyorum. Yani bu şu anda uluslararası var yani sadece Türkiye'de değil. Hepimiz de ekonomik kriz yaşıyoruz.
Peki iki bin yirmi üçte abi AK Parti, e, AK Parti iktidarı gelebilir mi? İktidarı kim gelmesini istiyorsunuz?
Vallahi kardeşim kim memlekete hizmet edecekse gene onu istiyorum ben. Ben A partisi B partisi yok. Memlekete hayırlısı kimse Allah'ım onu nasip etsin. Benim bu. Bu taraftar.
Sağ olun abi. Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Kanka Z kuşağı neleri sever, nelerden hoşlanır?
Vallahi abi en çok şu anda yani ben de bilmiyorum ki abi, şu anda ülkenin durumu çok kötü.
Neden kötü?
Bence baştaki adamdan kötü.
Baştaki adam. Neden baştaki adam?
Abi ya pek fazla bu konularla ilgilim yok ama zaten her şey ortada abi. Marketlere gidiyoruz. Ben önceden yirmi lirayla çok iyi hatırlıyorum, üç buçuk liraya Lay's alıyordum, cips alıyordum. Her şeyi alıyordum. Şimdi gidiyorum ben anca bir tane çikolata alabiliyorum, bir tane su alabiliyorum, bir tane de yani anca evime götürebilecek ekmek falan alabiliyorum abi.
Z kuşağı neleri mutlu eder senin için?
Abi vallahi şu anda ülkenin durumu bence. Ülkenin durumunun değişmesi bence iyi gelir.
Peki Z kuşağı hırs mı ister, azim mi ister?
Azim bence.
Neden azim ister?
Bilmiyorum abi. <laughs> Ben fazla bilmiyorum o konuları.
Tamam, sağ olun, teşekkür ederiz.
Önemli değil.
Cumhurbaşkanı olsan ülkede neyi değiştirmek isterdin?
Ne?
Cumhurbaşkanı olsaydın ülkede neyi değiştirmek isterdin?
Muhalefeti.
Başka abi.
Muhalefet ne kadar varsa hepsini değişmek isterim.
Siz abi.
Bu ülkede değişecek çok şey var da öncelikle e, bizim kendimiz dürüstlüğü önemli, tamam mı? Biz dürüst olursak Cumhurbaşkanı da aynı şekilde düzelecek, herkes düzelecek. İyi bir muhalefet olsa dediği gibi arkadaşımın her şey düzelecek inşallah yani. Cumhurbaşkanı olduğumuz zaman burada eğitim sisteminde düzelecek olan e, şeyler vardır. Bazı şeylerin değişmesi gerekiyor. Yani çok şey değişecek, bunu saymakla bitmez yani.
Cumhurbaşkanımız var, daha gerek yok ki Cumhurbaşkanına.
Biz de size bir soru sorabilir miyiz?
Olsun.
Sorun abi.
Şu anki muhalefet iktidar olsa neyi değiştirmek isterdi?
Abi ben
Yani şu anda şu anda onların dediği şu. Biz gelirsek siyahları iptal edeceğiz. Köprüleri kapatacağız. Otobanları kapatacağız. Şehir hastanelerini kapatacağız. Yani yapılanları kapatacak bunlar.
kim diyor abi onları?
Muhalefet televizyonları bunları bas bas bağırıyor. Fuzuli masraf, fuzuli masraf diyor. Ben şimdi Göztepe Şehir Hastanesi'nden geliyorum. Bu mu fuzuli masraf? Bu mu fuzuli masraf? İyi ki olmuş. Bu mu fuzuli masraf?
Aldığım cevap oldu mu?
Abi ekonomiden biraz bahsedeyim bize.
Ekonomi ne var? Ha bak.
Ekonomide, ekonomi, ekonomi şu anda her şey bak.
Ha ekonomi bak. Elimiz dolu, cebimiz dolu.
Bak şu Ümraniye çarşıya bak.
Ben taksi şoförlüğü yapıyorum, kiradayım. Allah'ıma şükürler olsun. Aç değilim, açıkta değilim.
Çarşıya bak, her şey ana baba günü. Bak mağazaların önü ana baba günü. Bak burası benim dükkanım. Esnafım ben. Her şey tıkırında, her şey iyi olacak. Sıkıntı yok. Bu İmamoğlu'nun sözü, her şey iyi olacak. Allah'ın izniyle bu devlet, bu reis iktidarı olduğu müddetçe, başımızda olduğu müddetçe her şey çok çok daha güzel olacak. Buna inanın, tamam.
Her şey güzel, güzel.
Yeter ki biz biraz sabredelim. E, tabii ki bazı sıkıntılar yaşayacağız, bazı aşamalardan geçeceğiz ama e, inan bak şöyle bir bakın etrafa. Her şey güzel, sıkıntı yok yani.
Az önce abi şurada bir çocuk dedi ekonomi güzel dedi. Ee, yani güzel olmayan ne sizce?
Her şey güzel, güzel olan bir şey yok.
Güzel olmayan bir şey demiyoruz ki. Biz de güzel diyoruz da. Bir buçuk milyon lira arabaya sıraya giriyorsun.
Ekonomi güzel zaten.
Altı ay sonra araban gelecek sana. Sıraya girmiş millet galerilere. İki buçuk üç milyon lira Ümraniye civarında. Bağdat Caddesi'nden bahsetmiyorum, oraya giriş katları on milyon istiyorlar. Daire yok. Olsa adam alacak.
Tatillerde bu sene yok çekti oteller. Oteller yok çekti. Milletin köyün...
At kesim mi oldu?
Ha?
At kesim emek, emekli sen.
Ha, alt kesim benim. Alt kesim benim.
Ben ben emekliyim. Ben bir geçinemeyim.
Ben emek, ben emekli değilim. Ben emekli değilim.
Yok ya. Ne, ne diyorsun sen?
Emize dur bak şimdi bak.
Ben emekli değilim.
Sen önce bak.
Kirada alabiliyor musun?
Zeytinyağı kaç para? Ekmek kaç para?
Alabiliyor musun onu?
Zor alayım.
Nasıl zor alıyorsun?
Öyle.
Zor alıyorsun. Yok.
E, kira vereyim. E, doğalgaz vereyim. Zelen vereyim.
Olay ver işte.
Sen Ebiler altı yüz milletvekili ne edi?
Olay ver vermiyorum. Ne diyor?
altı yüz seksen milyon aylık ali.
Öyle deme.
Ha?
Ebi muhalefeti de ne diyor?
altı yüz tane. Alt, ben altı yüz tane demiyorum.
Muhalefeti de altı yüz deme.
altı yüz tane malfet değil mi?
altı yüz katma.
Emekli mi, işçi mi, çiftçi mi? Ha?
Sen daha iyi bilmen lazım sen.
Emize bak aa oraya bak mağazaya eleman yazsa gelen çalışan yok.
Ha ben iyi miyim?
Çalışan yok. Ben dolu mağazaları.
Kaç para veriyorsun?
Ha?
Ben çalışsam kaç para veriyorsun?
E zaten ihtiyacım ben bayan ihtiyacım var. Sen de ciddi bayan lazım.
Ha, ne oldu, ihtiyacım yok.
Bayan gelen
Bayan, ben bayan için hiç e, yani bayan mı olay ben?
mağazası ne?
Bayanların eteklerine bakacaklar ya, onun için yani. Beni konuşturma.
Ebisi.
Emize işte şuna bak.
Ha, ha, ya işine bak yani.
Şuna bak yürü. Bak kapat kapat.
Ben ben de Rizeliyim, sen konuşma.
Şuna bak hadi. Kes.
Olsun abi biz Rizeli Karadeniz onu davası etmeyik buraya.
Kes kes.
Ekonomi bozuk. Niye bozuktu? Ha millete bak ya. Ha bu niye bozuktu?
La tamam İsmail La
Doğrular, doğrular edeceksin.
Ha bu mu bozuk ekonomi? Ha bu mu bozuk ekonomi?
Doğrular edeceksin.
Doğru diyeyim de bu muydu bozuk ekonomi?
He.
Ha?
Bir adam, bir adam, bir adam e, maske dağıtmacı değil Cemil Ala.
Bozuk ekonomi.
Gelişten ne götürdüğünü gördün mü? Duydun mu?
Ne götürüyor?
Hatta araştırma yapıldı mı?
Cemiye miydin sen? Cemiye miydin ha? Sana bir raporla geliyor. O Cemile raporla sana geliyor. Ha?
bırak ya oğlum be. Emize git işine ne
E, git işine tabii.
Kes kes.
Konuşma.
Hoşlanır.
Eğlenmekten,
Başka?
e, gezmekten, tozmaktan, yiyip içmekten. Yani bunlar çoğu insanın ihtiyacı, istediği şey ama şu an zor yani.
Peki Z kuşağı neyi mutlu eder?
Ee, refah içinde yaşamak.
Sana?
Özgür takılmak, özgür yaşamak.
Peki Z kuşağı Z hırs mı ister, azim mi ister?
İkisi de.
Neden ikisi de?
Yani biri olmadan diğeri gelmez zaten. Hırs olmazsa azimle de çalışamazsın, başaramazsın yani.
Peki ekonomi ise nasıl? Ekonomiden biraz bahsedin bize.
Ekonomiden şu an memnun değiliz yani.
Neden?
Yani istediğimiz şeyin çoğunu alamıyoruz. Zor yani.
Sence güzel mi?
Bence de değil. Aynı fikirdeyim.
Tamam, sağ olun, teşekkür ederiz. Kanka Z kuşağı neleri sever, nereden hoşlanır?
Abi Z kuşağı rahatlıkla hoşlanıyor abi. Yani biz rahatlığı seviyoruz yani çalışmadan para kazanmayı yani babamızın parasını yemeyi seviyoruz abi yani ben yani ben şu ana kadar hiç çalışmadım yani. Hep babamın parasını yedim. Şu anda da babamın parasını yiyorum.
Neden babanın parasını yiyorsun?
Çünkü çalışmıyorum abi.
Neden çalışmıyorsun?
Çünkü kendime uygun bir iş bulamadım yani.
Ekonomi sence babanın parasını yemekle güzel mi yoksa değil mi?
Yani ben bir zorluk çekmedim ama babamın çektiği zorlukları görünce yani o da bana koyuyor yani.
Peki Z kuşağı hırs mı ister, azim mi ister?
Hırs ister abi.
Neden hırs ister?
Abi çünkü yani yabancı ülkeleri görünce abi hırs yaparak onların seviyesine ulaşmak ister abi yani.
Peki Z kuşağı neyi mutlu eder seni?
Efendim abi?
Z kuşağı ne mutlu eder? Yani seni mutlu eden ne?
Para abi.
Başka?
Para para para. <laughs>
Tamam, sağ ol kardeşim, eyvallah.